Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, A yüz bire beklenen çiçekler geldi. Ben şöyle kataloğu size göstermek istiyorum. Sonbahar e, güz soğanları e, yirmi dört doksan beşten lale, sümbül, süsen, anemon ve üzüm sümbülü e, geleceği katalogda yayınlanmış. E, kalonşolar gelmiş yirmi dört doksan beşten ve yılbaşı çiçeği gelmiş otuz liradan satışta. Evet, öncelikle kalonşolardan başlayalım. Ee, şöyle gördüğünüz gibi rengarenk, e, her renkten var bu sefer. E, boyutları e, orta boy, küçük değil. E, gerçekten çok güzel tomurcukları var üzerinde. İstediğiniz renk seçeneği oldukça zengin. Bakın bu şekilde kırmızı rengi gerçekten çok canlı duruyor. Kalonşolar bildiğiniz gibi sonbaharda evlerimizin en güzel renklerinden bir tanesi. E, yirmi dört doksan beşten satışa sunulmuş. Evet. Tomurcukları bol bol, gayet de sağlıklı gözüküyorlar. Şimdi birazdan yılbaşı çiçeklerinin yanına gideceğiz. Şöyle bir tane de e, diğer sarıya bakmak istiyorum. Sarı da çok güzel rengi. Bakın. Çok farklı ve güzel bir yapısı var. Yaprakları değişik. Biraz daha ince yapraklı. E, tür olarak içlerinde kendi aralarında bunların da farklı farklı türleri var. E, yaprak yapısına göre de e, türleri değişmekte. E, katmerli olanlar gelmiş. İthal e, olan Queen marka e, kalonşolar gelmiş. Ve yılbaşı çiçekleri de gelmiş. Onlara da bir bakacağız şimdi. Şöyle kalonşoları tekrar e, gözden geçirirken hemen yılbaşı çiçeklerinin yanına gideceğiz. Evet, yılbaşı çiçekleri bakın boyutları, e, renkleri bu şekilde. Yılbaşı çiçeği e, Aralık ayında e, açıyor bildiğiniz gibi. Bakın böyle pembe rengi var. Bir de beyaz rengi var. Belki diğer bölgelerde farklı renklerde olabilir ama katalogdaki e, renkler gelmiş buraya. Bunlar da bildiğiniz gibi semperler geçen hafta vardı. Farklı sukulent türleri yine e, dağ palmiyesi satışta ama e, yılbaşı çiçekleri e, kaçırılmayacak fırsatta arayanlar e, A yüz bire bakıp alabilirler. Fiyatı otuz liradan satışa sunulmuş. Yılbaşı çiçekleri Aralık ayında çiçek açıyor. Paskalya çiçekleri ise Mayıs ayında, e, ikisi birbirine bazen karıştırılabiliyor. Bunlar yılbaşı çiçeği ve A yüz birde bu hafta satışta.